Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda görmüş olduğunuz parçalar ile mini kumlama aleti yapacağız. İlk olarak kumlama aletimizin haznesine göre yatak belirleyeceğiz. Bunun için MDF bir tahta ayarladım. Hemen ölçüp keselim bunu.
Evet, mantığı göstereyim hemen arkadaşlar. Mantık şu şekilde. Böyle kumlama yapacağız. Arkadaşlar tabi bunu monte ederken şimdi şu kızakların içe doğru bakmasını sağlayacağız.
Şu an arkadaşlar kızaklarımızı monte ettik. Hemen kontrol edelim. Evet, gayet güzel şekilde görmüş olduğunuz gibi hiçbir problem yok.
Motoru sabitleyeceğiz arkadaşlar. <clears throat>
Biraz dar, biraz dar, biraz dar yaptım arkadaşlar ki fazlasıyla sıkıştırsın diye. Motoru, evet. Görmüş olduğunuz gibi bomba gibi sıktı şu anda. Hiçbir şekilde oynamaz bu. Gerçekten çok sağlam oldu.
Bu anahtarımız olacak, açma kapama. Şöyle şu şekilde duracak arkadaşlar burada. Şöyle. Şimdi hemen öteki kablomuzu bağlayalım. Tamam arkadaşlar. Bunu da bağladık. Şimdi bir silikon yardımıyla bunu buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Şöyle. Bir de şöyle sürdük mü yeter.
Evet, birincisi geldi. Evet, cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Burayı açıp içine kumu dökeceğiz. Ve içine paslı herhangi bir para olur vesaire olur atacağız. Bu bunu bu şekilde parlatacak tabi. Evet arkadaşlar, makinamız bitmiş durumda şu anda. Kum var. 3 adet madeni eski para var arkadaşlar. Bunlar dededen kalma. Ellemiyordu, böyle duruyordu kenarda. Bir de 2 adet kurşun var. Solmuş. Bunları deneyeceğiz bakalım ne kadar parlatacak ya da işe yarayacak mı? Şimdi hemen ilk olarak kumumuzu dökelim. Kurşunları da aldık. Evet, bu şekilde tamam oldu arkadaşlar. Hemen kapağı kapayalım. Evet, kapağımızı da kapattık. Evet arkadaşlar. Kum döküle döküle görmüş olduğunuz gibi bayağı bir azaldı. Yaklaşık 40 dakikadır böyle çalışıyor bu makine. İsterseniz durduralım. Hep birlikte bakalım sonucuna. Kapayalım makinamızı. Evet, şimdi bakalım, tek tek inceleyelim arkadaşlar. Şuradan bir bez alayım.
Bunlar eskiden tesbihte duruyordu. Askerde bir tesbih yapmıştım. Onun kurşunları. İsterseniz bir ışığı açayım. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Öyle aşırı bir parlama yok yani, dediğim gibi.
Bunlar dededen kalma madeni paralar. 2-3 tane vardı böyle evde.
Bak bu çok eskiydi arkadaşlar. Bu yani siz videodan anlayabilir misiniz bilmiyorum ama bu yani güzel olmuş. En azından yazıları okunabiliyor. Şöyle bir dakika. Gördüğünüz gibi 1816 yazıyor arkadaşlar. Yani temiz olmuş böyle. Bakın şunlar hep şu şeylerden vardı. Yeşil yeşil tabaka gibi. İşte onları alabildiğince almış yani. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu da Osmanlı parası. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hepten böyle pırlanta gibi olmamışlar tabi. Zaten eski paralar. Ama yani gene de temizlemiş diyebilirim. En azından yüzeydeki pislikleri almış. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.